Solunum sistemi video çözümüyle karşınızdayız. Test bir, birinci soru. Aşağıda insanın solunum sistemini oluşturan yapılar gösterilmiştir. Şeklimizde görmüş olduğunuz gibi insan solunum sisteminde görevli olan yutak, gırtlak, soluk borusu, bronş, bronşçuk ve diyafram bulunmakta. Sorumuzda buna göre insan solunum sistemini oluşturan yapılar ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi şıklarımıza beraberce bakalım. A şıkkında akciğerler plevra adı verilen çift katmanlı bir zar ile çevrilidir diyor ki doğrudur hocam. Akciğerlerin etrafında plevra adı verilen bir zar bulunmaktadır. B şıkkında soluk borusunun iç kısmında bulunan siller yabancı cisimlerin akciğerlere girmesini önler. Hocam bu bilgi doğru. Olay şöyle gerçekleştiriliyor. Yabancı cisimler geldiği zaman soluk borusunda bulunan siller bunun dışarıya atılmasını sağlıyor. Bu olay aslında hayati bir refleks ve bu olayı omurilik soğanımız kontrol ediyor. C şıkkında gırtlakta bulunan epiglottis yani gırtlak kapağı yutkunma sırasında soluk borusunu kapatarak besinlerin soluk borusuna kaçmasına engel olur. Doğrudur hocam bu bilgimizde. Epiglottisin amacı besinlerin yemek borusuna, havanın soluk borusuna geçmesini sağlamak. Bu sayede yanlışlıkla besinler soluk borumuza kaçmaz. D şıkkında ise göğüs boşluğu ile karın boşluğunu birbirinden ayıran diyafram düz kas yapısındadır diyor. Hocam burada bulunan düz kas ifadesi hatalı. Çünkü diyafram demiş olduğumuz organımız çizgili kas yapısındadır. Çizgili kas yapısındadır. Bu nedenle bu bilgimiz yanlıştır. Doğru cevap D şıkkıdır. İnsan solunum sistemine ait yapılardan hangileri atmosferden akciğerlere alınan oksijenin kan dolaşımına aktarılmasını sağlar? Yani hocam bize diyor ki gaz alışverişi nerede oluyor? bir numara alveol, iki numara diyafram, üç numara soluk borusu, dört numara bronşlar. Hocam burada yer alan bronşlar ve soluk borusunun temel görevi havanın taşınmasında görevli. Hocam soluk borusu ve bronşlar havayı taşır. Peki hocam iki numaradaki iki numaralı öncüldeki diyafram ne işe yarar? Diyafram demiş olduğumuz yapı ise soluk alıp vermemize yardımcı olur. Soluk alıp Kasılıp gevşeyerek soluk alıp vermeye yardımcı olur. Peki bir numaralı yapımız, yani alveol demiş olduğumuz yapının temel görevi nedir? Hocam burada ise gaz alışverişi olur. Yani cevabımız hocam yalnız bir numaralı seçeneğin olmuş olduğu A şıkkı olacaktır. Aşağıdaki şekilde insanın solunum sistemi modeli gösterilmiştir. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şeklimizde solunum sistemi modeli gösteriliyor ve bu modelde R, T ve M harfleriyle bazı kısımları sembolize ediyor. Model sorumuzda bu modele göre R, T ve M harflerinin temsil ettiği solunum sistemi kısımları aşağıdakilerden hangisidir diyor. Sevgili arkadaşlar, şeklimizde M ile göstermiş olduğumuz yapı kaslı diyaframı gösteriyor. Kaslı diyafram demiş olduğumuz yapıyı gösteriyor. Yani cevabımız ya D ya da C şıkkımız olacak. Hocam soruda T ile göstermiş olduğu yapı ise akciğerlerimizi temsil etmeye çalışıyor. Akciğerleri gösteriyor. Akciğerlerimiz iki tane, solda ve sağda olmak üzere iki tane akciğerimiz bulunuyor. Ve R ile göstermiş olduğu, sembolize etmeye çalıştığı yapı ise göğüs boşluğumuz olacak. Göğüs boşluğu denilen bir yapı olacak. Yani R göğüs boşluğu, T akciğerler, M ise diyafram olması gerekiyor. Cevabımız C şıkkıdır. İnsan akciğer ve soluk borusu yapısı aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. Buna göre insan solunum sistemi ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi üç tane öncülümüz var. Bu öncüllere bakacağız ve doğru olanı işaretleyeceğiz. C şeklindeki kıkırdak halkalar bronşçukların sürekli açık kalmasını sağlar demiş. Hocam bu bilgi yanlış. Neden yanlış? Çünkü bronşçuklarda kıkırdak halkalar bulunmamakta. C şeklindeki kıkırdak halkalar hocam soluk borusunda bulunuyor. Soluk borusunda bulunmaktadır. iki numaralı öncülde ise soluk borusunda bulunan düz kaslar peristaltik hareketle havayı akciğere gönderir. Bu bilgi yanlış hocam. Peristaltik hareket demiş olduğumuz olay sindirim organlarına özeldir ve özgüdür. Üçüncü öncülde ise sol akciğer iki loblu, sağ akciğer üç loblu diyor. Doğrudur hocam. Sol tarafımızda kalp var. Kalp bulunduğundan dolayı sol akciğer iki loblu oluyor. Sağ akciğer ise üç loblu, daha büyük hacimli oluyor. Yalnız üç doğru cevabımız olacaktır.
Buradaki şekilde soluk borusunun enine kesiti verilmiştir. Gördüğünüz gibi soluk borusunun bir enine kesiti verilmiş sevgili arkadaşlar. Soluk borusunda bir C şeklinde kıkırdak dokumuz bulunmakta ki bu kıkırdak dokumuz hiyalin kıkırdak yapılı olması gerekmekte. Soluk borusunun arka kısmı gördüğünüz gibi şöyle işaretlediğim kısımlar düz kas yapılı sevgili genç arkadaşlar ve bu sayede soluk borusunun arka kısmında bulunan yemek borusunda besinler peristalsis ile daha rahat taşınabilmekte. Soluk borusunda bulunmuş olan buradaki sillerimiz ise soluduğumuz havada yer alan mikropları, toz taneciklerini öksürme refleksiyle dışarı atmamıza yardımcı olmakta. Şimdi sorumuzda diyor ki soluk borusu ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Hemen bakalım. Goblet hücreleri mukus salgılayarak alınan havayı ve ortamı nemlendirir. Doğrudur. Alınan havadaki toz ve yabancı maddeler sillerin yutağa doğru hareketiyle dışarıya atılır. Evet hocam, bu arkadaşlar öksürme refleksidir ve bu öksürme refleksini omurilik soğanı kontrol etmektedir. Üçüncü öncülde ise kıkırdak halkalar soluk borusunun gergin ve açık kalmasını sağlar diyor. Doğrudur hocam. Kıkırdak halka soluk borusunun sürekli açık kalmasını sağlamakta. Cevabımız bir, iki ve üç numaralı öncüllerin hepsinin doğru olduğu E şıkkı olacaktır. Burun ile alınan havanın kana geçene kadar yapılardan geçiş sırası aşağıdakilerin hangisidir? Hemen şöyle bakalım hocam. Hava burundan alındıktan sonra ilk başta yutak demiş olduğumuz yapıya gelmesi gerekiyor. Önce birinci sırada yutak olacak. Daha sonra hocam soluk borusuna gelmesi gerekiyor. Soluk borusundan bronşlara ilerlemesi gerekiyor. Ve son olarak ise alveol kılcalına gelmesi gerekiyor. Yani bizim sıralamamız bir, üç, dört, iki şeklinde olması gerekiyor ve bu da B şıkkında verilmiş. Cevabımız B şıkkıdır. Soluk borusu iç yüzeyinde bulunan sillerin tek yönlü hareketi sayesinde yabancı maddeler yani mikroplar, tozlar mukus ile birlikte dışarıya atılır. Bugüne kadar kırk beş farklı gendeki bozukluklarla ilişkilendirilen primer siliyer diskinezi hastalığında siller tamamen hareketsiz kalmakta veya kısmen hareket edebilmektedir. Buna göre soluk borusu iç yüzeyinde bulunan sillerin hareketsiz kalması durumunda hangileri görülebilir? Şimdi sevgili arkadaşlar, soluk borumuzda bulunan sillerin temel görevi yabancı maddeleri dışarıya doğru atmak. Sorumuz da bize diyor ki hareketsiz olması durumunda akciğer ve bronşlarda mukus birikir. Evet, aşırı derecede mukus bulunacaktır. Hava yoluyla alınan mikroplar, mikropların tekrarlayan enfeksiyonlara yol açması gerçekleşir. Evet hocam, doğrudur. Çünkü hava yoluyla alınan mikroplar öksürme refleksiyle dışarıya atılmayacaktır. Plevra zarı arasında sıvı birikmesi kısmıyla alakalı ise paragrafımızda herhangi bir şekilde bilgi bulunmamaktadır. Bu nedenle cevabımız bir ve iki numaralı öncülün olmuş olduğu D şıkkıdır.
Aşağıdaki görselde akciğerler ve akciğer yapısında bulunan alveoller verilmiştir. Buna göre alveollerle ilgili ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Sevgili arkadaşlar, alveollerle alakalı birinci öncülde yapısında bulunan yassı epitel hücreleri lipoprotein yapılı sülfaktan salgılar diyor. Doğru. Hocam sülfaktan ne işe yarar? Akciğerlerin kapanmasını engeller, yüzey gerilimi oluşturur, hastalık etmenlerinin geçişini engeller gibi görevleri var. iki numaralı öncülde ise atar damar ile gelen kirli kan top, alveolleri toplar damarla temiz kan olarak terk eder. Sevgili gençler, kılcal damarlarda madde alışverişi gerçekleştirilmekte. Bu nedenle akciğer alveol atar damarı ile gelen karbondioksit oranı yüksek olan kan alveol kılcal damarı etrafını sarar ve alveol kılcallarına madde geçişi olmaktadır. Bu ifademiz hatalıdır. Nefes alma sırasında alveoldeki hava basıncı atmosferik hava basıncından yüksektir diyor. Hocam yanlış. Nefes alma sırasında akciğerin yani alveolün hava basıncı düşük, atmosferin hava basıncı yüksektir ve bu sayede gaz alışverişi olmaktadır. Bu nedenle cevabımız yalnız bir numaralı öncülün yer olmuş olduğu şıkkımız olan A şıkkıdır.